Merhabalar, yanımızda Akfen Holding CEO'su Selim Akın var. Selim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bu zirvemize ilk katılışınız mı? Daha önce gelmiş miydiniz?
Yo, geçen sene de konuşmacıydım. Bu sene de izleyici olarak katıldım. Gayet keyifli ve güzel bir zirve geçiriyoruz. Umarım Türkiye için hayırlı olur.
Sapanca'da olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Herkesten olumlu yansımalar oldu ama.
Valla aslında ben de gayet olumlu buldum. Yani değişiklik her zaman iyidir. Sapanca bile tabii daha hem Ankara'ya hem İstanbul'a böyle tam ortada bir yer olduğu için ulaşımı da kolay. Açıkçası ben yani fikri çok güzel buldum. Umarım tekrar seneye de Sapanca'da yaparız.
<laughs> Tamam, inşallah. Peki birazcık iş dünyasıyla ilgili sizden değerlendirme almak istiyoruz. Zor bir yıl geçiriyoruz bütün dünya gibi biz de.
Evet. Evet.
2022 sizin açınızdan nasıl geçiyor? Faaliyet gösterdiğiniz alanlarda nasıl bir gelişme görüyorsunuz?
Biz tabii şirket olarak 2022'de yine hedeflerimizi tutturduğumuz bir yıl geçirdik. Ama tabii 2023 için hazırlıklarımızı şimdiden yapmaya başladık. Planlarımızı tamamladık, bütçelerimizi bitirdik. Umarım 2023'te de hedeflerimizi tuttururuz. Tabii dediğiniz gibi 2022 zor bir yıldı. Ama biz kendi işlerimizde işte gerekli önlemleri alarak, gerekli ama büyümeden de ödün vermeden devam ettik. Ve umduğumuz gibi bir sene geçirdik açıkçası.
Var mı bir büyüme hedefiniz, yüzdesi verebileceğiniz bize?
Yani şimdi yüzdesel vermiyorum çünkü dediğim gibi son çeyrek çıkmadığı için çok net konuşmak doğru olmaz. Ama hedeflediğimiz büyüklüğü yakalayacağız gibi gözüküyor sene sonunda. Seneye için de bir hedef koyduk. Bakalım nasıl olacak.
Peki 2023 için odaklandığınız alanlar neler olacak? Hangi alanda daha çok büyüme öngörüyorsunuz?
Yani şöyle, biz tabii enerjide büyümek istiyoruz açıkçası. Yani orada hem 706 megawattlık bir üretimimiz var. Orada 1000 megawatt'a çıkmak istiyoruz. Ama bunun dışında geri kalan işte birçok sektördeyiz biliyorsunuz. Madencilik, liman, turizm, inşaat. Bu sektörlerde de gelen fırsatları değerlendirmek istiyoruz. Birazcık daha 2023 sanki şey gibi geçecek gibi geliyor. Yani birazcık daha böyle fırsatları kolladığımız, krizi fırsata çevirebilecek miyiz diye bakacağımız bir yılmış gibi olacak. Öyle gözüküyor. Biz de bunu gözlemleyip işte hangi krizi nasıl fırsata çeviririz onu biraz bakacağız.
Peki iş dünyasının bu dönemde birazcık radarında yurt dışı da var. Yurt dışındaki fırsatlara da bakıyorlar. Global bir krizden söz edildiği için birçok fırsat da söz konusu.
Evet. Evet.
Sizin var mı böyle radarınıza giren ülkeler?
Yani şöyle, tabii var. Yani zaman zaman biz de bakıyoruz. Fakat tabii şöyle bir dönemden geçiyoruz. Yani Avrupa'nın küçüldüğü, işte Avrupa'nın yüksek enflasyon diye adlandırdığı, <laughs> halbuki bizim için çok normal olan, işte etrafta bir, yanı başımızda bir savaş var.
Dolayısıyla yani çok da böyle hevesli değiliz açıkçası. Ama demin de dediğim gibi hakikaten inandığımız ve kendi alanımızda geliştirebileceğimiz bir fırsat bulursak bakacağız. Evet, öyle gözüküyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.